Ramazan Panayırı bayram neşesiyle doldu. Cumhurbaşkanımız Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Gününüz gülşen, bayramınız bayram ola. Bayram geldi, hoş geldi, sevinç. Gününüz şen, gününüz gülşen, iletiyorlar. Sizleri Ramazan Panayırı'nda bayramın coşkusunu birlikte yaşamaya davet ediyorlar. Gününüz şen, gününüz geldi, sevinç ve coşkuyla geldi.
Şöyle yan durun da bir şey drone'la çekim alacaklar.
Ramazan Panayırı bayram neşesiyle doldu.
Evet böyle.
Ramazan Panayırı bayram neşesiyle doldu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum Ramazan Bayramı'nızı bayram ola.
Çevre ve Şehircilik İklim Bakanımız Sayın Murat Kurum'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün için çocukları bu bayram gününde, tatlı bayram gününde çocukları çok sevindirdi. Allah ondan razı olsun. Sonsuz teşekkürler. Ayrıca Murat Kurum'un e, hizmetlerinden dolayı da bizim teşekkür borcumuz var. Sizin vasıtanızla ona sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Harika bir panayır. Çocukları görüyorsunuz. Çekimleri de yaptınız. Ne kadar neşeliler. Tabii bu neşeye ortak olmak lazım. Onu da bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Kesinlikle çocukluğumu ben de burada yaşıyorum.
Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum tarafından Dulkadiroğlu Namık Kemal mahallemize kurulmuş olan bu etkinlik çadırından dolayı çok teşekkür ederim. Ee, Dulkadiroğlu ilçesinde Ee, yani şunu söylemek istiyorum. İlk defa böyle bir etkinlik oldu depremden sonra. Ee, bundan dolayı çocuklarımız çok memnun ve mutlu oldular. Biz şunu söyledik. Dedik ki çocuklarımıza Luna Park Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından ilk defa ayağınıza kadar geldi. Bir ay boyunca da çok güzel etkinlikler oldu, eğitimler oldu, söyletiler oldu. Ee, ve çocuklarımız depremdeki bu streslerini e, bu çadırda atmış oldular. E, bundan dolayı çok mutluyuz ve muhtar olaraktan da ayrı bir gurur yaşıyorum bundan dolayı. Dulkadiroğlu ilçemizin de diğer ilçelerimizden bir farkının olmaması lazım. Buraların unutulmaması lazım. Buraların sürekli bir şekilde, çünkü depremde en çok yara alan Dulkadiroğlu ilçemiz, bu yaraların sarılması lazım.
Panayır'ı çok güzel buldum. Gayet güzeldi ve çocuklar çok eğlendi. Panayır'da e, bando takımı çok dikkatimi çekti. Onun dışında arkadaki palyançolar ve oyuncular çok dikkatimi çekti. E, ve atla gezen abimiz de çok dikkatimi çekti. Her şey çok güzeldi.
Programımız çok güzel başladı. Çocukların bu günde neşeli olması bizi etkiledi.
Bu vatan bizim, bu topraklar bizim. Birlik beraberlik içinde bütün günlerimiz bayram havasında geçsin. Biz artık Kahramanmaraşlıyız. Hatta Namık Kemal Mahallesi'nin çocuklarıyız. Biz burayı hiç unutmayacağız. Kalbimizde özel bir yeri olacak. Çok da duygulanıyoruz bu anlamda. Çünkü onlarla bütünleştik. Onlar hep burada kalın diyorlar. Yüreğimizin içinde götüreceğiz onları. Bir ay boyunca biz buradaydık. Ramazan ayı boyunca. Bayramda da buradayız. Bu gözyaşım benim sevinçten. İyi ki buradaydım. Emeğim varsa helal olsun. Bakanımız Sayın Murat Kurum'a çok teşekkür ediyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı onların himayesinde yaptık. İyi ki buradaydık. E, durdum durdum en sonunda herhalde size ağlamak kısmet oldu. Ağlattınız vallahi, durdum durdum. Şimdi ağladım. Onların saf sevgisini görmek, onlara sarılmak, onların bir öpücüğü benim bütün yorgunluğumu aldı. Vallahi hiç böyle olsun istemezdim, özür diliyorum. Ama hem mutluluk hem de vedalaşmak belki beni biraz üzdü. Hepsini çok seviyorum. İyi ki çocuklar var çünkü bizim geleceğimiz o çocukların, onlara tertemiz bir vatan bırakıyoruz. Bu toprak bizim. Birlikle, beraberlikle, barışla hep birlikte bayramlarımızı kutlayalım.